Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özel ve lezzetli bir iftar menüsü hazırladım. 3 dakikalık tarifler sloganıyla hızlı ve kolay yapabileceğiniz yemekleri paylaşacağım. Hadi başlayalım. Bulgur çorbasıyla iftar sofralarınızda sıcak bir başlangıç yapın. Soğanı ince doğrayın ve sıvı yağda kavurun. Doğranmış biberleri ekleyin ve kavurmaya devam edin. Rendelenmiş domatesleri ve salçayı ekleyin, karıştırın. Bulguru ekleyin ve karıştırın. Sıcak suyu, tuzu ve baharatları ekleyin. Bulgurlar yumuşayana kadar pişirin. Ana yemek kürdan kebabı var. Öncelikle patlıcanları uzun dilimler halinde kesin ve kızartın. Kıyma, rendelenmiş soğan, yumurta, galeta unu ve baharatları karıştırarak köfte harcı hazırlayın. Köfteleri yuvarlayın ve kızartın. Patlıcan dilimlerini artı şeklinde yerleştirip ortasına köfte koyun, bohça gibi sarın ve kürdanla sabitleyin. Üzerine domates ve biber dilimleri koyun. Salçalı suyu ekleyip fırında pişirin. Geleneksel bir lezzet olan hangelle iftarınızı zenginleştirin. Un, yumurta, tuz ve suyu karıştırarak kulak memesi kıvamında bir hamur yoğurun. Hamuru 2-3 bezeye ayırın ve her birini yufka şeklinde açın. Yufkaları kare şeklinde kesin ve kaynar tuzlu suda haşlayın. Haşlanan hamurları süzgeçten geçirip yoğurtlanmış bir tepsiye dökün. Üzerine sarımsaklı yoğurt ekleyin. Tereyağında pembeleşmiş soğanları ve salçayı ekleyip karıştırın. Hangelin üzerine dökün ve servis yapın. Güllabiye helvası ile iftarınızı taçlandırın. Tereyağını eritin, unu ekleyip kavurun. Dövülmüş fındığı ekleyin ve birkaç dakika daha kavurun. Ayrı bir kapta su ve şekeri kaynatın. Kavrulan una sıcak şekerli suyu ekleyin ve karıştırın. Karışımı tepsiye dökün ve soğuduktan sonra dilimleyerek servis yapın. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, afiyet olsun.